Önceki dersimizde bu çizimimizdeki sayfa ayarlarını yapmıştık. O sayfa ayarlarını şimdi öğreneceğimiz plot komutu içinde kullanabiliriz. AutoCAD ile çizdiğimiz resimleri yazıcıdan çıktı olarak almak için plot komutunu kullanırız. Plot komutunu standart araç çubuğundaki bu düğmeyi tıklayarak çalıştırabiliriz veya File menüsünden Plot komutunu seçerek çalıştırabiliriz ya da komut satırına plot yazıp Enter tuşuna basarak bu komutu çalıştırabiliriz. Komutu çalıştıralım. Komutu çalıştırdığımızda karşımıza bir diyalog kutusu gelecektir. Bu diyalog kutusunun üst tarafında Page Setup kısmı mevcut. Bu kısımda daha önce sayfa ayarlarını yaptığımız ve kaydettiğimiz sayfaları bulabiliriz. Örneğin biz önceki dersimizde bu çizimimizin sayfa ayarlarını yapmıştık ve Setup 1 ismini vermiştik. Buradan Setup 1'i seçtiğimizde ayarladığımız bütün değerler buraya yerleşecektir. Hiç buradaki değerlerle uğraşmadan direkt olarak çıktı alabiliriz. İsterseniz Preview düğmesiyle kontrol edelim. Gördüğünüz gibi ayarladığımız şekilde çizimimiz kağıda yerleşmiş durumda. Sağ tuşu tıklayıp Exit ile ön görünümden çıkalım. Eğer daha önce bir sayfa ayarlaması yapmadıysanız o zaman buradaki Page Setup kısmında None seçeneği seçili olacaktır. O zaman buradaki ayarlar buraya yerleşmeyecektir. Bu komutu kapatalım ve tekrar çalıştıralım. Plot komutunu tekrar çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda None seçeneği seçili. Eğer daha önce herhangi bir sayfa ayarlaması yapmadıysanız burada yapabilirsiniz. Sayfa ayarlamasında olduğu gibi yine burada Printer Plotter kısmında kullanacağımız yazıcının modelini seçmemiz gerekir. Paper Size kısmında kullanacağımız kağıdın boyutunu seçmeliyiz. A4 kağıdını seçelim. Plot Area kısmında yine çizimimizi nasıl çizdireceğimizi belirleyebiliriz. Biz Windows seçelim buradan ve bu alanımızı seçelim. Buradaki Plot Offset kısmı Page Setup Manager dersinde olduğu gibidir. Aynı şekilde Plot Scale kısmı yine Page Setup Manager dersinde anlatılmıştı. Ölçek için kullanıyoruz bunları. Ölçeğimizi biz burada 1/2 yapalım yine. Buradaki Number of Copies kısmında bu resmimizi kaç tane çıktı olarak alacaksak buradan belirleyebiliriz. Plot to File seçeneği seçilirse Bu çizimimiz dosyaya yazılacaktır. Bir dosya olarak kaydedilip daha sonra yazıcıdan alınabilir bu şekilde. Plot diyalog kutusunun diğer seçeneklerine ulaşmak için buradaki küçük oku tıklamamız gerekir. Bunu tıkladığımızda karşımıza bununla ilgili yeni seçenekler çıkacaktır. Örneğin burada kağıdın yatay mı veya dikey mi olacağını belirleyebiliriz. Burada portrait seçersek kağıdımız dikey olacaktır. Zaten biz dikey olarak kullanacaktık. Plot upside down seçeneği seçilirse çizimimiz baş aşağı olarak yazılacaktır. Bu şekilde ayarlamalarımızı yaptıktan sonra eğer yazıcıdan çıktı almaya karar verdiysek son kontrollerimizi yaptıktan sonra Preview düğmesiyle buradaki OK düğmesini tıklayabiliriz. OK düğmesini tıkladığımızda yazıcınızda bir sorun yoksa resminizin kağıda dökülmesi gerekir.